Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu güzel tilkinin son bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde kollarını, atkısını ve kuyruğunu örerek e, tilkimizin parçalarını dikeceğiz. Evet, şimdi hemen kollarını örmeye başlayalım. Siyah ipimi alıyorum. Sihirli halkamı yaptım ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet sık iğne ördüm. İpimi çektim. Şöyle ilk ilmeğime ilmek kaydırma ile geçiş yaptım. Hemen her sık iğneye iki tane sık iğne örelim. Sayımızı altıdan on ikiye çıkaracağız. Siyah ile devam ediyorum. İkinci sırada sekiz. Çok sıkı örmüşüm. <laughs> Biraz zorlanıyorum. Ama genel itibariyle ben hep sık iğneyi bile çok sıkı örüyorum yani. Evet. Şöyle on iki tane ilmeğimiz oldu. Hemen renk değiştireceğim. Evet. Turuncu ipime geçtim. bir, iki. Üçüncü sıra dahil üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yani altı sıra boyunca düz örelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekizinci sıraya kadar ördük. Hemen yine ip değiştiriyorum. Bunu niçin yapıyoruz? Şöyle gömlek ya da tişört görüntüsü vermek için. Dokuzuncu sırayı şöyle B L O olarak düz öreceğiz. Arka lobdan Evet, bu şekilde örelim. Evet, bu sırayı B L olarak arka lobtan ördüm. Şimdi onuncu sırayı örüyorum. onuncu sırada düz bir şekilde e, örülecek. Bir sıra düz örelim. Evet. Şöyle bakıyorum. Bir sıra daha düz örelim ve bitirelim. Evet, iki tane kolu hazırladıktan sonra içine çok az miktarda sadece e, şu turuncu olan yere kadar elyaf dolduralım. Şurası boş kalsın, böyle dikeceğiz. Evet, şimdi şöyle bir tane zincir çektim. Yandaki ilmeğe sık iğne ördüm. Sık iğne olarak örelim. Hepsini bu şekilde örelim. Şöyle kol görünümü vereceğiz. Katlanmış kol. Evet, şimdi tilkinin kuyruğunu öreceğiz. Siyah iple başlıyoruz. Hemen bir sihirli halka yapıyorum. Siyah iple. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu arada sıfır numara tığ kullanıyorum. Zorlandığım yerlerde geçişler için yedi numara, yani, yani numarası çok önemli değil. Daha ince bir tığ kullanıyorum. sıfır numarayla ördüğüm bir e, tilki modeli bu. Hemen ilmek kaydırma yapıyorum. altı tane sık iğnem oldu. E, burada şöyle bir tane sık iğne örüyorum. Yanındaki ilmeğe bir artırma yapıyorum. Bir tek, bir çift. üç oldu. dört, beş ve altı, yedi. Son olarak bir artırma daha yapıyorum. sekiz ve dokuz. Üçüncü sırada her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde düz örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen ilmek belirleyicisini takmak istiyorum. Evet, buradaymış. Dördüncü sıra ile devam edeceğiz. Dördüncü sırada bir, iki, iki tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bu işlemi üç kere tekrar edelim. Sayımızı on ikiye çıkaracağız. Evet, beşinci sıraya geçiyorum. Beşinci sırada bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir artırma yaparak sayımızı on sekize çıkaracağız. Evet, turuncu ipe geçeceğiz hemen. Son ördüğüm ilmeğimi şöyle tığda bırakıyorum. Turuncu ipimi geçirdim ve ikisini şimdi bir düğümle ya da iki düğümle bağlayacağım. Evet, turuncu ile devam edeceğiz. Ee, turuncu ile turuncu ile yedi sıra boyunca düz öreceğiz. Şöyle göstereyim. beş, iki daha yedi. İşitme engelli izleyicilerim için ve yabancı izleyicilerim için hepsine altyazı eklemem mümkün olmadığı için bu şekilde göstermeyi uygun buluyorum. Evet, yedi sıra boyunca düz örelim. on ikinci sıra dahil. Şöyle hemen. Evet, bu şekilde yedi sıra örüp gelelim. Evet, şimdi on üçüncü sıraya geçiyoruz. Hemen şöyle ilmek belirleyicisini takalım. Bu sırayı da şu şekilde örelim. iki, üç, dört. dört tane sık iğne, bir tane eksiltme. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar edelim. Evet, on dördüncü sırada artırma ya da eksiltme yapmadan bir sıra düz örelim, gelelim. İçini bir miktar elyaf ile hemen dolduralım. Evet, on beşinci sırada bir, iki, anlayamadığınız, zorlandığınız yerleri bana yorumlardan yazarak ulaşabilirsiniz. Mutlaka dönüş yapıyorum. Ee, burada üç sık iğne, bir eksiltme yaparak bu sıramızı tamamlayalım. Evet, on altıncı sırada bir tur düz örelim. Artırma da eksiltme yapmadan. Evet, son iki turda da şu şekilde öreceğiz.
Yani on yedinci ve on sekizinci sıraları aynı örelim. iki, üç, dört. dört tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde örüp gelelim. İçini yine şöyle şu uç kısımlarını çok doldurmadım. İyice dolduralım. Evet, tüm parçalar hazır. Şimdi şöyle kemer görüntüsü yapacağız. Şöyle kenara alayım onu. Bunun için siyah bir ipim var. Sık iğne ya da şöyle ilmek kaydırma ile bir sıra şu F L O olarak bıraktığımız ön lobları örelim. Yaparken aynı anda konuşmak biraz zor oluyor. Dilerseniz buradan başlayın. Bakın iki türlü görüntüsü olur. Böyle bir görüntü olabilir. Alttan başlayıp örerseniz de bunu da göstereceğim. Hangisini tercih ederseniz öyle yapın. Yani örgünün e, üst ve alt kısmından başlayınca farklı oluyor. Onu da hemen şöyle göstereyim. Bir tane de zincir çekeceğim. Hem katlanma kısımları, yönleri daha doğrusu, aşağı yukarı nasıl isterseniz öyle ayarlayın. Evet. Alttan başlayıp bu şekilde örerseniz de gözüküyor mu? Bir saniye. Bu şekilde örerseniz de böyle bir kemer görüntüsü oluşuyor. Evet, bu şekilde ben devam edeceğim şimdi. Evet, bu şekilde ördük sık iğne ile. Son bakıyorum. Şurada bir tane kalan ilmek var. Oraya da bir tane öreyim. Boşluk kalmasın.
Şöyle bir tane zincir çekmiştim galiba başta. Oradan ilmek kaydırma yaptım. İpimi kesiyorum şimdi. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tabii ki bu tamamen size, e, sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben böyle yapmak istedim. Şuraya da şöyle kemer görüntüsü olsun diye bir tane aşağıya doğru ilmek indirdim. Şunu sonradan örüp mesela buraya diktim. Siz nasıl dilerseniz. Şimdi hemen şöyle gömlek e, görüntüsü vermek istiyorsak bir, iki, üç, dört, beş, altı sayılar değişkenlik gösterebilir. İğnemi alıyorum. Evet. Şöyle bir tanesini ben göstereyim. Şöyle kalemimle işaret koydum. Tığıma bakayım şöyle iki, evet, üç tane ip sardım. Üç kere. Rokoko tekniği. Brezilya nakışında kullanılan. Bununla yaptım. Siz dilerseniz minik boncuklar da dikebilirsiniz. Evet, bu şekilde bir kere daha göstereyim. bir, iki, üç. İpime üç kere, şey, iğneme ipi üç kere sardım. İpi bırakmıyorum. İpi bırakırsanız bozulur, daha gevşek olur. Bakın biri küçük oldu, biri büyük. Demek ki şurada biraz da bakın gevşeklik var. Evet, iyi tutmamışım. Bu şekilde yapalım. Evet, şimdi gövde ile kafayı sabitlemeye geldi sıra. Bunun için şöyle tam olarak ortalayıp iğnemle birkaç yerden tutturacağım.
Şöyle arka kısımlardan da birçok modelimde olduğu gibi detaylı bir şekilde birçok defa anlattım. Dikiş işlemlerindeki püf noktaları. Yine bakın bir ilmek kafadan alıyorum iğnemle. İpimi şöyle sağa doğru alıyorum ve gövdeden çektiğimde bakın düzgün bir görüntü oluşuyor. Tekrar ipimi yine sağa alıyorum. Şöyle kafadan bir ilmek, ipimi sağa aldım. Şu iğnemi şu tarafa takacağım. Bir tane de gövdeden ipimi yine sağa doğru alıyorum. Bir ilmek şöyle kafadan, bir ilmek de gövdeden alıyorum. Çektiriyorum. Bu şekilde bütün kenarını dikelim. Evet, aynı şekilde devam ediyorum. Bir kafadan ilmek alıyorum. Bir gövdeden ipimi de çekiyorum. Bakın çektikçe kayboldu dikiş görüntüsü, birleşim yerleri. Bu şekilde dikelim. Evet, diğer parçaları da hemen yerine yerleştirelim. Şöyle kuyruğu göz kararı yapıyorum ama sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle yedi, sekiz tane ilmek atlayalım. Kuyruğu da bu şekilde sabitleyeceğiz. Evet, kolları şöyle ikiye katladım. Ee, gövde kısmından itibaren bir, iki, üçüncü sıranın sonuna şu şekilde koydum. Orantıladım. Şimdi hemen bunları dikelim. Evet, bir tanesini birlikte dikelim.
Şöyle üst kısımlarından geçerek evet bu şekilde dikelim. Diğer kolu da evet şimdi kuyruğu dikelim. Şöyle açı nasıl gözüküyor daha iyi diye onu ayarlamaya çalışıyorum ama inanın hem video çekerken örmek, dikmek çok zor. Siz bunu çok daha rahat, güzel bir şekilde yapabilirsiniz evde. Kameranın açısından çıkmamak için de sürekli gözümüz ekranda olduğu için. Yine aynı mantık. Düzgün bir görüntü için içe doğru hep ipimle geçiş yapıyorum. Evet, bu sevimli tilkimiz hazır oldu. Şimdi son dokunuşları yapıp tamamlayacağız. Şöyle bir atkısı var, yapımı oldukça kolay. Evet, bunun için şöyle iki ipimi alıyorum. İki renkli ipimi kullanmış olduğum kombin olsun diye. Bir tane hemen zincir çekiyorum. Bir zincir, bir zincir daha. Şöyle alttaki ilmeğimi zincirimin içinden geçirip tığımı örüyorum.
Yapımı çok kolay bir model. Bunu çanta sapı olarak da daha önce sanırım anlatmıştım. Kordon yapımı. Çok yerde kullanabilirsiniz bu yöntemi. Oldukça pratik bir yöntem. Evet, bu şekilde biraz daha yakından şöyle göstereyim. Evet. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelinceye dek örelim. Evet, istediğimiz uzunluğa geldi. Şimdi bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Çok basit bir model. Hemen şöyle bakıyorum. Dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz. Tilkimize şöyle bir fiyonk da takabiliriz. Evet, umarım siz de severek, beğenerek örersiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.